Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Sakarya Ekin Oto'dayım. Geldim buraya. Ne için geldim? Bakın yanımda hangi araba var? Yanımda yeni Opel Corsa var. Opel Corsa tamamen değişti. Artık e, P S A grubunun tamamen bir üyesi oldu. Gelin sizle beraber bu aracı bir inceleyelim. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yavaş yavaş büyüyoruz. Desteklerinize ihtiyacım var. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz sizler sayesinde. Teşekkür ederim tekrar. Karşınızda yeni Opel Corsa. Bu araç bir nokta iki turbo benzinli yüz beygir gücünde bir motora sahip. E A T sekiz şanzıman kullanılıyor. Bu tork konvertörlü sağlam bir şanzıman ve geçişleri çok güzel, pürüzsüz geçişleri var. Aracın paketi Elegance. Elegance paketler bu araçlarda orta paket oluyor, bilginiz olsun. Bunun bir altı Edition paket de bulunuyor. Size hızlıca anlatacağım. Bu ilk bakış olacak. Daha sonrasında uzun uzun sürüşünü yapacağız. Bilginiz olsun. Bak şimdi anahtarını sana göstereyim. Anahtarı şöyle sustalı. Güzel bir Opel anahtarı. Artık Peugeot anahtarlarına benziyor bunlar, fark etmişsinizdir. Opel'ler böyle anahtar kullanmaz. Sinyaller çok güzel yanıyor. Bak yakayım sinyallerini size. Bak. Şöyle bumerang tarzında vallahi güzel gözüküyor. L E D sinyaller, L E D farlar gayet güzel. Şimdi hemen başlayalım. Bak bu araçta artık L E D far kullanılıyor. L E D far cidden güzel gözüküyor. Birazdan yakarız bakarız. Alt tarafta sislerimizi görüyoruz. Güzel bir Opel kendi ruhunu yansıtan bir, e, ön panjur yapmış. Önden görüntü güzel ama bu arabanın asıl görüntüsü arkadan çok güzel ya. Bak yan tarafta on altı inç çelik jantlarımızı görüyorsunuz. Eco Contact altı kullanılmış. Aynalarımız siyah, tavan siyah. Bu araçta opsiyon, opsiyon bulunuyor. E, cam tavan bulunuyor bu araçta. Opsiyon cam tavan var bu araçta. Ve tavanda çift renk olarak siyah seçilmiş. Burada büyük bir benzin kapağı görüyorsunuz. Kilitlemişiz. Gene açalım. Büyük bir benzin deposu. Bunun sebebi de AdBlue'dan dolayı. AdBlue için yer olması için böyle büyük yapıyorlar. Araç küçük olunca biraz farklı gözüküyor. Ya bu arabanın arkadan görüşünü ben çok sevdim ya. Bak spoiler'a bak. Tamam mı? İşte bu kıvrımları olsun. Cidden çok iyi değil mi arka tarafı? İyice göstereyim bak size. Yani böyle oranları falan çok hoşuma gitti. Bunun dolularında L E D, L E D stoplar falan geliyor. Bak gölgemden kurtarayım. L E D stoplar geliyor. O zaman çok daha tatlı oluyor. Gelmişken bagajına bakalım. Bagaj biraz küçük. Mesela Clio'dan bayağı küçük. Bu şekilde. Vallahi litresini bilmiyorum. Biraz küçük bagajı var. Döşemeler falan standart. Şu alt tarafta ne varmış bakalım. Bak bu parça ince. İnce kullanılmış. Bu hoş değil. Burada bir stepnemizi görüyoruz ve alt tarafta kaplama, herhangi bir kaplama yok. Devam edelim. Bak buradaki boya farkına baksana. Şuradan boyanın çift kat boya oluyor. Bak burada elini getirdiğinde hissediliyor. Bu tavan farklı ya. Bu araçlar normalde gri olarak üretiliyor. Üzerine bir kat daha boya atılıp siyah boya atılıyor. Bilginiz olsun. Mesela burada boya ölçümü yaptığınızda sanki arabada boya varmış gibi e, boya mikronu yükseğe çıkıyor.
Şöyle bakalım. Vallahi çok sevdim arkadan. Bak park sensörümüz var. Alt tarafta sis farları var. Sis farlarının yeri de çok güzel. Eski iki yüz altıları bilirsiniz. Onların yerine koymuşlar. Egzoz var. Benzinli bir araç olduğu için. Aynalar siyah. Gayet güzel. Gel şu farları bir yakayım ben size, gelin. Farları hemen yakalım. Arabayı bir çalıştırayım. Eko modda olduğu için.
Devam edelim diye soranlara da hemen söyleyelim.
Bak kadran frenleme var.
Girişimci psikolojisi diyoruz ve
Bu Opel'lerde kadran frenleme olur. Şu an aracı çalıştırdım. Size göstereyim hızlıca. Bakın led farlar bayağı güzel ya. Şurada bir led gücünün aydınlatması var. Cidden sevdim. Aa, sisler beyaz. Vay çok güzel. Orta pakette bunların olması bayağı gayet güzel. Artık arabaların hepsi en boş paket dahi olsa led far kullanmaya başladı. Hemen stoplarımıza bakalım nasıl yanıyor. Bunlar da bumerang tarzında yanıyor. Şöyle güzel. Burada bir nem olmuş. Stoplar da gayet güzel yanıyor. Ee, sanırım şurası yanmıyor ama. Şu bölüm yanmıyor. Evet. Bakın burası yanıyor, bu bölüm yanmıyor. Keşke burası da yansaydı. Büyük ihtimalle dolularda burası da yanıyor. Evet, dışarıda anlatacaklarım bu kadar. Tasarımını siz nasıl buldunuz? Bence çok güzel bir tasarım var ya. Önden arkadan gayet güzel gözüküyor. Yani böyle küçük bir araba hissi vermiyor bak. Şöyle göstereyim iyice detaylıca size. Ben sevdim. Geçelim içeriye. Hemen kapı plastiklerimize bakalım. Sert. Sert, sert. Sadece şurada bak. Şurada şu kadar bir alan yumuşak. Geri kalan komple sert. Göğüse bakalım. Göğüste çok hafif bir yumuşaklık var. Ve güzel bir desen var biliyor musunuz göğüste bak. Şöyle daha detaylı göstereyim ben size. Güzel. Bayağı güzel bir göğüs güzel gözüküyor. Şimdi Opel'ler oturuş pozisyonunu değiştirmiyorlar. Kendilerine özgü bir oturuş pozisyonu var. Ee, bir düzenlemeleri var. Mesela Peugeot'u geçmelerine rağmen bunu değiştirmiyorlar. Ben bunu seviyorum. Sonra devam edelim. Piyano bilek parçalar kullanılmış. Far ayarlarımız burada. Far yükseklik ayarı ve aydınlatmasını da ayarlayabiliyoruz. Bak şurada hemen şerit takibi gördüm. Bu araçta şerit takip var. Bunların en boşunu dahi alsanız şerit takip geliyor. Bu mükemmel bir donanım. Kesinlikle bu olması lazım her araçta. üç silindir bir motor. Güzel bir ses çıkarıyor biliyor musunuz? Bak. Sesi güzel. Şu ekranlara hızlıca bakayım. Bak burada sabitleyicisini görüyorum. Sabitleyicisi var. Bak Opel'lerde ekranların ayarını şuradan yaparsınız. Astram var desen oradan biliyorum. Bak buradan geldik. Değerleri görebiliyoruz. Mesela anlık olarak buradan görebiliyoruz.
Sinyal kollarının hissiyatları güzel. Otomatik far var bu araçta. Bilginiz olsun. Otomatik silgeç var. Ekranımıza gelelim. Ekranımız bu, hani artık bunu şeyler kullanıyor. Peugeot'un kullandığı ekran bu. Peugeot'un standart ekranı bak. Yanlarda kısa yollar var. Navigasyon yok ama gelirsiniz burada hemen Apple CarPlay bağlantısı yaparsınız. Navigasyonunuz buraya gelir. Bu konuda çok güzel. Kalitesi falan güzel gözüküyor. Bu konuda sevdim ekranı. Biz bunu detaylıca bakarız. Ses sistemi ne olsun, her şeyine detaylıca değiniriz. Şu malzemeler olsun, işte piyano bitler olsun. Cidden güzel gözüküyor. Burada bir klima ayarı görüyoruz. Bu şekilde. Herhangi bir dijital ayarı yok. Burada büyük bir göz var. U S B'miz burada. Çakmaklığımız burada. Park sensörü on off tuşu, şerit takip off tuşu ve start stop off tuşunu görüyorsunuz. Bakın işte E A T sekiz şanzıman seçicisi çok güzel ya. Bu ayar mekanizması ben çok seviyorum. Şöyle yapıyorsunuz, R'ye alıyorsunuz. Bakalım R'de park sensörümüz. Bakın geldi park sensörü buraya. Bu şekilde gözüküyor. Biz bunu tekrar park alalım. Burada da aynı şekilde özelleştirilmiş. Bak drive mode var bu araçta. Modlarını bak, spor, eco olarak ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sporda bir ekstra ses veriyor mu? Ekstra herhangi bir ses yok. Bazen hoparlörden ses veriyorlar ya. E-titreli frenimiz var. Bu araç orta paket bir araç. Elegance. Fiyatını çok merak ediyorum. Fiyatı açıklanmadı. Eğer ki fiyatı böyle güzel bir fiyattan çıkarsa bu araba çok satar, size söyleyeyim. Şurada bir cep var. Çok küçük bir içinde gözü var. Koltuklar güzel. Böyle aşırı sportif gözükmüyor. Ama iyi yani. Hoş. Biraz baldır bölümü uzun bak, fark ettiniz mi? Ee, yani uzun boylu insanlar bu arabada rahat eder. Burada genişçe bir torpido gözü var. Peugeot gruplarının torpido gözünü nasıl yapıyorlarsa acayip büyük yapıyorlar. Büyük ihtimalle oradaki polen filtresini başka bir yere taşıdılar. Onun yerini e, göz olarak kullanıyorlar. Bana öyle geldi. Evet, şimdi ben mesela yerimi ayarlayayım. Bak araba çalışıyor şu an, çok sesli değil biliyor musunuz? Oturma pozisyonumu ayarlayayım. Biraz uzaklaşmam lazım. Şu anda iyi gibiyim. Biraz yatırayım koltuğumu. Güzel. Şu anda iyi. Gelin geçelim arka tarafa. Aynen, şu anda güzel. Ön tarafta bu kadar değineceklerim vardı. Bak tavanda perdesini mesela elinizle hareket ettirmeniz gerekiyor. Şöyle perde elle. Çünkü B sınıf araç. B sınıfta bu şekilde olur. Aynamız da bu arada kararan bir ayna. Işıklarımıza bakalım. Sarı. Ama L E D kullanılmış. Bilginiz olsun. Gün ışığı L E D kullanılmış. Bu şekilde gelin arkaya geçelim şimdi. Arka diz mesafesine bakalım. Bakalım ben sığacak mıyım? Evet. Şimdi bak fark ediyorsanız burada bir bölüm yapmışlar. Boşluk yapmışlar. Koltuğa böyle bir kavis vermişler. Bu sayede sığabiliyorum. Şu kadar bir yer var. Ee, biraz küçük bir araba. Tam bana göre oldu. bir seksen boyundayım bu arada. Biraz uzunum standartlara göre. Buralar sert. Bakalım burada yumuşak. Burada hiçbir şey yumuşak kullanılmamış. Komple tamamen sert.
Camlarımız bakın dört cam <laughs> elektrikli. <laughs> Önden kapatmışlar. Demişler ama açayım. Clio videosunda bayağı olay olmuştu. Bu araç dört cam elektrikli. Ama bu araç en boş değil. Bu, bu aracın en boşunu daha iyi alsanız camlar elektrikli oluyor. dört cam da elektrikli oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle cam tavan güzel gözükmüyor mu? Keşke açılsaydı ya. Niye açılan yapmamışlar yani? Ben açılmasını çok isterdim. Arkada da havalandırma yok. Herhangi bir kolçak yok. Bu şekilde. Arkadaşlar, e, Corsa'dan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince size hızlıca anlatmaya çalıştım. Güzel bir araç, sessiz çalışan bir motora sahip. Bak şu an duyamıyorum bile, çok zor duyuluyor. Yanına yaklaşmam lazım iyice. üç silindir olmasına rağmen herhangi bir titreşim hissetmedim. Gayet güzel duruyor. Bunun uzun uzun sürüşünü yaparız. Tüm paylaşımlarını yaparım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Yavaş yavaş büyüyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.